Merhabalar efendim, ben Vocimera, videoma hepiniz hoş geldiniz. Artık Diamond Talk satmaya başladım. DL fiyatı sadece 7,5 lira. BGL alanlara ise 700 lira yapıyorum. İndel, Papara Banka her türlü şeyimiz var. Eskiden de DL satıyordum bu arada. Burada teslimat kanalında var zaten. 2021 senesinde bayağı DL satıyordum. Çok satmıştım zamanında. Tekrardan başladım satmaya. Bu arada istese herkes benim gibi 7,5 liraya falan satabilir ya da 7 liraya 8 liraya satabilir. Ama o zaman işte o site sahipleri ve Instagram'da DL satan kişiler çok az para kazanırlar. Yani karları düşer. Ama benim çok fazla para kazanma gibi bir amacım yok. Neden? Çünkü ben zaten private serverımdan yeterince para kazanıyorum ve zaten oradan gelen DL'leri de bazen satıyorum. Yani büyük ihtimalle yetmeyecek oradan gelen DL'ler. Kendim al sat yaparak satacağım. Üzerine emin olun ki çok az ekliyorum. Yani 1 lira bile eklemiyorum diyebilirim size. Kuruşlar ekliyorum üzerine. O kadar kar ediyorum yani. Genelde insanlar al sat yapanlar 2 lira, 3 lira, 4 lira ekler ama ben kuruşlar ekliyorum. Satın almak isteyenler bana Instagram'dan DM atabilirler. Ya da arkadaşlar bana Discord'dan yazabilirsiniz. Zaten Discord'umun linki açıklamada var. Şu duyuru kısmından bana DM atarsınız. O şekilde satın alabilirsiniz. Valla benim sayemde bir şey diyeyim mi? Herkes, beni tanımayan insanlar bile benim sayemde artık ucuza Diamond Dog satın alacak. Neden? Çünkü ben şimdi ucuza satacağım için, yani üzerine çok az ekleyerek, çok az kar ederek satacağım için insanlar genelde beni tercih edecek. Bu sayede işte diğer DL satanlar da daha ucuza satmak zorunda kalacak. Yani beni tanımayan adam bile benim sayemde daha ucuza DL satın almış olacak. Bu arada teslimatçı ayarlamayacağım kendime. Bizzat kendim satacağım çünkü teslimatçı ayarlarsam bu sefer zarara geçerim. Eğer dışarıda değilsem, müsaitsem, dışarıda olsam bile zaten teslim ederim biraz geç olsa da. Yani en fazla 5-10 dakika bekletirim dışarıda olsam bile. Hızlı şekilde teslim ederim aga, ne var yani, ne olacak. İsteyen bana DM atarak alabilir. Cidden zorunda değilsiniz çünkü çok karım olmayacak zaten. Alırsanız isterseniz alın abi, fark etmez. Bu video buraya kadar da görüşmek üzere, bay bay.